Mağazalar indirimlere devam ediyor. Kıyafetin yanı sıra mağazalarda evlerinizi süsleyen tüllerde de büyük indirimler var. Aradığınız modelleri ve son yılların tül modasını uygun fiyata bulabilirsiniz. Hem vatandaşın göz zevkine hem de cebine hitap eden modeller ve indirimler hakkında mağaza sahibi Mustafa Yücetürk bilgiler verdi.
Kırşehir halkına daha önceden de vermiş olduğumuz sözlerden birini daha yerine getiriyoruz. Yaklaşık 10 günden beri devam eden bir perde kampanyamız var. Pullu tül, simli tül ve brode tüllerimiz metresi 10 liradan satışa sunuyoruz. Ayrıca stor perde 10 lira, zebra gece gündüz perdemiz 30 lira metrekaresi şeklinde Kırşehir halkına satışa sunduk. Yaklaşık 10 gün oldu bu kampanyamız başlayalı. Ama beklediğimizin çok üstünde bir talep gördü. Önümüzdeki günlerde yine ayakkabı ve giyimde çok sürpriz kampanyalarımız olacak yeni sezonla birlikte. Pullu perde metresi 10 lira. Yine bunun çeşitlerinden bir tanesi farklı bir desende, farklı bir model. Pullu perdelerin haricinde yine simli perdelerimiz var. Bunların da metresi 10 liradan satışa sunduk. Yine sakallı perde dediğimiz bu senenin çok favori bir perdesi. Yine bu perdemizi de 10 liradan satışa sunduk. Kırşehir halkını bekliyoruz.